Herkese selamlar. F X Expansion YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem gününe, ilk seans gününe başlamış bulunmaktayız. Umarım bereketli bir hafta olur diye ümit ediyorum. Bitcoin tarafında analiz gerçekleştireceğiz. Bitcoin tarafına baktığımızda buradaki analizimize geçmeden önce ben birkaç gün önce F X Expansion YouTube kanalımda bir video çektim ve Bitcoin doksan sekiz bin doksan dokuz bin dolar bölgesindeyken yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini, yukarıda yüz on dört bin dolara kadar bu hareketin devam edebileceğini ifade etmiştim. Bitcoin tarafına hemen dönüp şöyle bir baktığımızda maksimum gördüğü yüksek değer olarak yuvarlak söylüyorum yüz on bin dolar bölgelerine kadar Bitcoin'de bir yükseliş gerçekleşti. Şimdi çok kısa bir videoda ne demişiz ona bakacağım. Zaten short videosu, dolayısıyla hani kısa bir video. Hemen bunu izleyip daha sonra çok önemli bir analize değineceğiz sevgili dostlar Bitcoin tarafında. Hemen bunu bir dinleyelim.
Herkese selamlar. F X Expansion YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Bitcoin tarafında bir analiz gerçekleştireceğiz. Bitcoin tarafında bilindiği üzere haftalıklarda oluşan negatif durumdan, e, dolayı bizim bir sat sinyalimiz oluşmuştu ve biz bunu F X Expansion YouTube kanalımızdaki videomuzda ifade etmiştik. Beklediğimiz gibi fiyat hareketi gerçekleşti ve yüz sekiz bin tarihi zirvesindeyken aşağı doğru sert bir şekilde satış geldi. Yaklaşık olarak doksan bin dolar bölgelerine kadar. E, doksan bin do-, dolar bölgelerinden güzel bir alıcı yakaladı kısa vadeli Bitcoin tarafı. An itibariyle baktığımızda fiyat doksan dokuz bin sekiz yüz dolar bölgesinde. E, şimdi sana zahmet olmazsa böyle bir gelebilir misin? Grafik olarak gösterelim. Burada teknik olarak baktığımızda aşağı doğru düşen bir konsolidasyon kanalı mevcut. Şöyle yapalım. Bu kanal içerisinde fiyat konsolide oluyor. Yukarı kırılması halinde yukarıda ilk direnç olarak yüz iki bin sekiz yüz bizim karşımıza çıkıyor. Özellikle yüz iki bin sekiz yüz dolar üzerinde kalıcılık bizi yukarıda potansiyel olarak yüz on üç bin yüz on dört bin dolar bölgelerine kadar, e, yukarıya bir hareket gelebilir.
Şimdi e, biz analizi gerçekleştirdiğimizde Bitcoin doksan sekiz bin doksan dokuz bin dolar bölgesinde, özellikle yüz iki bin üzerinde bir kalıcılık bizi hızlı bir şekilde yüz on üç bin yüz on dört bin dolar bölgelerine kadar götürebilir diye net olarak ifade ediyorum. Dolayısıyla burada baktığımızda Epic Pen'imizde şuradan hemen hızlı bir şekilde açalım. Burada baktığımızda özellikle Bitcoin'in Epic Pen niye açılmadı?
Epic Pen'in açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldı. Özellikle Bitcoin'in burada görüldüğü üzere benim söylemiş olduğum yüz iki bin bölgesinin üzerinde kalıcılıkla çok hızlı bir şekilde yüz on bin dolar bölgesine kadar güçlü bir fiyat hareketi gerçekleşti. Peki bundan sonra ne olabilir diye baktığımızda, çünkü çok e, net ve gerçekten önemli bir analiz yapacağım ve net bir analiz olacak. Şimdi burada baktığımızda Bitcoin tarafında özellikle e, bir yükselen takoz, yükselen kama formasyonunda olduğumuzu e, net olarak söyleyebilirim. söyleyebilirim. Burada görüldüğü üzere yükselen e, kama formasyonumuz mevcut. Dolayısıyla bu formasyon e, biraz tehlikeli <laughs> olmasıyla meşhur diyebilirim. Yani normalde yükselen kama e, bir düşüş formasyonudur ama e, burada yukarıdaki bu trend hareketlerine falan temas etmek isteyebilir. Yani tehlikeli olması buradan geliyor. Burada görüldüğü üzere bir miktar aşağıya fake bir hareket yapıp tekrar kanalın içine dönerek hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketini gerçekleştirdi. Burada net söyleyeceğim rakam kırmızı çizgiyle belirtmiş olduğum, yuvarlak söylüyorum, yüz sekiz bin dolar bölgesi. Fiyat yüz sekiz bin dolar bölgesi üzerinde iki günlük kapanış gerçekleştirirse bizi e, yükselen kamanın üst trend çizgisine kadar bir yükseliş gerçekleşebilir. Bu da rakamsal olarak hemen bakalım. Rakamsal olarak yüz yirmi iki bin, yüz yirmi üç bin dolar bölgelerine tekabül ediyor. Hani yüz yirmi bin, yüz yirmi iki bin bu bölgelere kadar e, fiyatta yukarı yönlü hareket gelebilir. Bunun tek şartı dediğim gibi yüz sekiz bin üzerinde iki günlük kapanış yapması lazım Bitcoin tarafının. Peki aşağı yönlü bir hareket gerçekleşmesi durumunda özellikle buradaki kendi içinde bir ana, ara destek var. Ee, burası da rakamsal olarak yuvarlak söylüyorum yüz bin bölgesine tekabül ediyor. Aşağıda yüz bin artık psikolojik bir destek e, gibi oldu. Burada yine baktığımızda yüz bine bir iğne hareketiyle beraber tekrar yukarı yönlü bir engulfing mum formasyonuyla tekrar fiyatı yukarı yönlü götürdüler. Yani bu bölgede kolay kolay sanki satıcılar devreye girmeyecek gibi fiyatı bir miktar daha yukarı götürüp ondan sonra bir satış gelecek gibi duruyor sevgili dostlar. Price action'a göre, klasik teknik analiz anlayışına göre, daha doğrusu ileri düzey teknik analiz anlayışına göre. Dolayısıyla aşağıda önemli destek noktası doksan bin, yani yüz bin artık psikolojik bir destek. Aşağıda doksan bir bin beş yüz, doksan bir bin, doksan bir bin beş yüz bu bölgeler önemli. Burada katlama formasyonu da çalışabilir. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Dolayısıyla buradaki katlama formasyonunun yukarı yönlü kırılması halinde, yani bizim e, yukarıdaki Trend çizgimize temas ediyor. Yani yükselen kamanın trend çizgisine temas ediyor. Aşağı yönlü kırılması halinde, ops, şöyle yapalım, pardon pardon. Şunu bir çekelim. Tekrar şuradan ölçüp aşağı doğru koyalım. Evet, aşağı doğru kırılması halinde de aşağıda yetmiş beş bin dolar potansiyel hedef olabilir. Aynı zamanda bizim buradaki algoritmik stratejimize temas ediyor. Dolayısıyla hani ben fiyatın bir miktar daha yukarı yönlü hareketli olabileceğini düşünüyorum. Tabii bunun tek şartı olarak dediğim gibi yukarıda yüz sekiz bin üzerinde iki günlük kapanış gelmesi gerekiyor. Sevgili dostlar, hemen toparlarsak yüz sekiz bin direncinin üzerinde iki günlük kapanışla beraber yukarı, yukarıda yüz yirmi iki bin, yüz yirmi bin, yüz yirmi iki bin potansiyel olabilir, hedef olabilir. Aşağıda psikolojik yüz bin önemli. Ee, onun aşağısında hususen doksan bin dolar önemli. doksan bin doların aşağısı bizi yetmiş beş bin, yetmiş altı bin dolar bölgelerine kadar götürür. Dolayısıyla şu an e, yüz sekiz bin, doksan bin aralığında bir kanal hareketindeyiz diyebilirim sevgili dostlar. Umarım videomuz faydalı olur. F X Expansion YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda F X alt expansion alt olarak Instagram adresimiz mevcut. Dileyen dostlarımız bizi buradan takip edebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.